Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bloomberg, Erdoğan operasyon yapmadan zafer kazanabilir. Değerli izleyenler, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby, Ankara'nın Şam'la attığı adımlara yönelik bazı açıklamalarda bulundu. Kirby, Esed rejimiyle ilişkileri normalleştirmedik, hiçbir ulus devleti de Esed rejimiyle ilişkilerini normalleştirmeye teşvik etmez dedi. Öte yandan A B D basını da Suriye ile teması yakından izliyor. Bloomberg, Ankara'nın Şam'la yeniden görüşmesini, Rusya'nın Orta Doğu'daki rolünü güçlendireceğini ve A B D'nin Suriye'den çekilmesi üzerinde baskı oluşturacağı şeklinde yorumladı. Analizde, Esed'le siyasi bir anlaşma Erdoğan'ın askeri operasyon riskine girmeden Y P G'ye karşı zafer kazanmasına yardımcı olabilir ifadelerine yer verildi. Bölgedeki Türk-Rus devriyelerine atıf yapan Bloomberg, bu devriyelere yakında Suriye'de katılabilir yorumunda bulundu. Söz konusu analizde, Erdoğan Rusya'dan çatışmalar hafifledikçe evlerine dönebilecek Suriyeli mültecilerin güvenliğini sağlamasını istediği ifadesi yer aldı. Haberde, Türkiye, Rusya ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Suriye ile görüşerek Esad'ın itibarını yeniden güçlendirdiği ifade edildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.